Cenk Bey. Cenk Bey. Evet İlker Bey. Kapısı kilitli. Masa telefonu da arızalı galiba. Hah. Cenk Bey. İlker Bey size. Ben onu arayacağım. Tamam. Birazdan arayacağım. Bakın eğer rakam tek seferde toparlanamıyorsa makul bir kısmını transfer yapabiliriz. Hepsini elden almak zorunda değilim. Çeki işlemi alamıyorum yalnız. Anlamadım. Çek karşılıksız. Ne demek karşılıksız? Ilgazların çeki bu. Ilgazların diyorum hanımefendi. Siz bilmiyor musunuz Ilgazları? Ne demek çekler geri dönüyor? Bizim tarihimizde yazmaz böyle bir şey. Şirket hesapları bloke edildi ne demek? Cenk Bey ne zaman çıktı demiştiniz? Cenk şu telefonu açtığında hemen beni ara. Çok acil konuşmamız lazım. Anlıyorum. <laughs> Şirkette bir şeyler oluyor anne. Bize habersiz ne dönebilir ki? İlker Bey, enişteyinizin şirketi ortumlayıp yurtdışına dışına kaçmasına ne diyeceksiniz? Ee, onu İsmail Bey'e soracaksınız. Bitirdin beni. Bitirdin beni. İsmail Bey lütfen, tansiyonunuz yükselecek. İflasınızı açıklayacağınız konuşuluyor. <laughs> ne iflası Allah aşkına? Komik olmayalım. <laughs> İlah hanım tam da dava Herkes çok eden evliliğinizle alakalı neden söyleniyor Ama gelinimin bu konu hakkında konuşması pek uygun olmaz. E biliyorsunuz konu çok hassas. İnsanlar şimdi evlilikleri kullanıyorlar, dedikodular vesaire hiç hiç gerek yok. Takdir edersiniz ki evlilikleriyle ilgili açıklamayı davadan sonra yapacağız. Fakat madem ki bizi özel haber için ikna ettiniz, o zaman görünen köy ortada. Yeni dünürlerinizle görüşüyor musunuz Halil Hanım? Tabii, tabii, tabii. Ee, bu çocuklar her şeye rağmen birlikte mutlu olmaya çalışıyorlar. Biz de her şeye rağmen, davaya rağmen çocuklarımız için her iki aile dayanışma içerisindeyiz. Ve davadan sonra bizim aile göreceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Anne. Artık ablamı hep televizyonda mı göreceğiz? evliliğin ardından Bahar Yüksel de düğmeye bastı sayın seyirciler. Dün öğlen saatlerinde avukatıyla birlikte adliyeye geldiği belirtilen anne Yüksel, kızının heyet raporunu öne sürerek evliliğin geçersiz sayılması için dava açtı. Bak bak, koşa koşa gidip evliliğe dava açmış kafasız. Ya o Umut Efendi'nin foyası meydana çıktı. Sen koskoca sosyeteye vermişsin kızını. Yarabbi şükür diyeceğini gidip dava açıyor. Pabucumun sosyetesi olmasın da o. Çeki karşılıksız sosyete. Aa öyle mi oğlum. Kadın dün televizyonlara çıktı. Ne iflası dedi, tuzumuz kuru dedi. Ha? bence onlar her şey için davayı bekliyorlar. Hadi hadi kalk. Geç kalacağız. Biliyorsun. Ay, bugün büyük gün. Çok şükür. Ah, bayram bugün bayram. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.